Gençler, gençler, çok iddialıyız. Bu video tarihteki en tatlı video olacak. Çikolata meydan okumasına hazır mısınız? Tadını çıkarın. Herkes buraya gelsin lütfen. Süper çekilişe hazır olun. Süper çekiliş mi? Büyük gün bugün. Sonucu merak ediyoruz. Sürpriz yumurtalar dönmeye başladı. Çok heyecanlı. Hayley. Tamam, aç bakalım. Çikolatalı ve içinde bir parça kağıt mı var? Pişt, önyargılı olma. Çikolata ve normal yemek savaşı mı? İşte başladı. Mark! Çikolata şelalesi. Bingo! Sadece çalışıyoruz kızlar. Cookie mi? Çok iştah açıcı. Bir şey yok mu? Haksızlık bu ama. Çünkü bu çikolata ve boş tabağın kapışması değil. Her neyse. Hayley, bu aromaların tadını çıkar. Ah. Melimiz iş başında. Şeker kamışı. Hayır, süper hortum. Glok glok. 2 saniye sonra. Tüm çikolata şelalesini kuruttum bebeğim. Bu iyi değil. Aa. Buz gibi bir sürprize hazır mısın? Süper Mentos. At bakalım. Dondum. Brrr. Mel odayı buzhaneye çevirdi. Biri ceketimi getirsin hemen. Ve sanırım elindeki cookie'ler için de iş işten geçmiş. Ah, her güzel şeyin bir sonu olmak zorunda mı? Açın bakalım. Popit. Tanrım. Çikolatalı popit. Vay. İlginç bir karşılaşma. Buldun mu? Boya mı? Ama o zaten rengarenk. İzleyelim bakalım. O çukurları boyayla dolduruyor. Ha! Sanırım bekleyip göreceğiz. Ta da dam. Tamam, şimdi kağıt üzerine geçirelim. Hepsi geçti. Tamam. O halde şimdi yaratıcılığını gösterme vakti. O da ne? Ha. 3D'li bir şeyler mi bekliyor bizi? Bu da ne? Evet canım, çok havalı görünüyor ama ben çok açım. Dostum, bu yetenek günler sürebilir. Bu gerçek hayata geçiverdi ama bunu nasıl yapabildin? Pasta! Bu bir popit pasta. Sadece istemiyorum, çıldırıyorum. Kusursuz bir iş. Kitaplara geçecek kadar hem de. Hale de bir kağıt almış galiba. O da aynı şeyi denemeye başlıyor. İyi şanslar tatlım. Ha. Ne? Hale! Bu gördüğüm en tuhaf şey. Yani yiyecek mi ki bu? Belki bir dahaki sefer ayrıntılar üzerine daha iyi çalışmalısın. Kıracak mısın?
Çekiç zamanı. Bam! Aa, bunu yemek imkansız bebeğim. <laughs> Açalım şaşalım. Tanrım! Bu da ne? Usta şefimize saygılar lütfen. Çikolata fantezisi bu. Başka kelime bulamıyorum. Hayley. Soğan mı? Ah, zavallı Hayley. Daha kötüsünü düşünemiyorum. Çok şanssızsın. Ne yapabiliriz? Melih'e paylaşır mısın diye sorma bile. Ama bir şeyler yapması lazım. Birinin ona yardım etmesi gerek. Televizyon kanallarında geziyor. Sadece izleyin ve görün. Evet. Hayley, televizyondasın. Bunu nasıl başardın? O bir anda kendini lezzetli bir pastanın yaratıcısı olarak buldu. Ve itiraf etmeliyim, çok iyi bir artistsin. Mel mevzuyu anladı. O kanalı değiştiriyor. Şimdi oturun ve şovun tadını çıkarın. 3D mi? Bakalım. Yemek ve sinema. Hadi şu şans çarkını çevirin. Ne olacaksa olsun. İsterse kıyamet kopsun. Hayley için şekerlemeler. Şanslı bir bayan. Bu çok lezzetli. Cennet lezzetinde bir ısırık. Kıskanıyorum. Tanrım, bu doğru. Meli, sıra sende. Brokoli, neden? İyi bir başlangıç sayılmaz değil mi Melbel? Melimiz acı çekiyorken. Bakalım şanslı fıstığımız neler yapıyor? Cupcake. Başka bir şanslı vuruş Hayley'ciğim. Bunu nasıl yapıyorsun? Evet madam. Tekrar dene Mel. Hayır, çiğ balık mı? Bunu görene kadar daha kötüsü olacağına inanmıyordu. Nasıl koktuğunu tahmin edersiniz. Ben tiksiniyorum. Al bakalım balık güzeli. Hayley, başla. Pasta mı? Bu adeta bir taç, bir mücevher. İnanılmaz. Balık güzeli sence işe yarayacak mı? O bakışı pastanın üzerine koydu. Bakalım gerçekte neler olacak? Balık bir anda kocaman oldu. Şeytani ama başarılı bir fikir. Tadını çıkar. Hayır.
Mümkün değil. Balık. Bu pastadan yapılmış. Mel rüzgar nasıl yön değiştirdi anlayamadı. İnanamıyorum. Tamam. Çikolata bar. Artı sadece kakao tozu mu? Ne yapacağım bununla? Melanie gizemli durumu çözerken. Hayley ne yapabilir onu düşünüyor. Mel artık kakao tozunu da yemezsin diye düşünüyorum. Ha, iyiymiş. Vay! Kaşık çikolataya dönüştü. Büyü mü var burada? Büyülü kakao tozu. Başka ne lezzetler yaratılır acaba bu tozla? Tabak. Dönüş. İşe yarıyor gerçekten. İyi bir şeye benzeyeceğine inanıyordum. Bir numara daha. iPhone çikolataya dönüşüyor. Telefonu yemek istediğine emin misin? Pek ekonomik olmayabilir de. Durdur beni. Sen biraz geride kaldın galiba değil mi Hale? Bir fikrim var. Mel Hayley'nin eline kakao tozu döküyor. Çikolata el. Bakamayacağım. Ne çeşit bir? Tanrım. Hayley hayır. Kamerayı keselim. Korku filmi. Mel bari sen aynı şeyi deneme. Ah tatlım. Büyülü kakao tozu ortalığı karıştırdı. En azından eğleniyorlar. Bekle, ne? Çikolata masası. Sanırım parti şimdi başlıyor. Sırada ne var? Şeker kulesi. Mel bugün şanslı taraf. Hayır, işte diyelim. Bingo. Neden değişiklik yapmıyoruz? Melanie'ninki tam bir hileli tabaktı. Kabul et, büyük kandırdı seni tatlım. Hissetmemeye çalış. Hayley büyük kayıptı canım. Bu çok sağlıklı. Böyle hayal etmemişti ama. Bu sırada Mel çikolatalarıyla yakından ilgileniyor. Başım döndü. Tamam, bu şaka değişik bir hal aldı. Ah, tehlikeli. Dostum, iyi misin? Ve şekerler Hayley'nin üzerine yağıyor. Sakın bana düşündüklerini söyleme. Bu çikolatadan değil, rüyadan bir kule bebeğim. Çok lezzetli. Bir anahtarı var mı? Ben ziyarete hazırım da. <laughs> Portakal orada kal. Mel, ne onlar öyle? Evet, Hayley kesinlikle sulu ve lezzetli meyvelere sahip. Her neyse, bakalım şu parlak kaplı şeylerden neler çıkacak. Çikolatadan bir portakal. Şimdi aynı dili konuşmaya başladık. Meyveden daha lezzetli bu gerçek. Harika.
Ah, açıl susam. Şansında çikolata yok maalesef. Haydi kızım biraz C vitamini al. Ah, sağlıklı yaşam çok sıkıcı. Çeşme mi? Onu portakalın içine yerleştirdi. Taze portakal suyu. Lezzetin merkezi diye buna denir. Henüz gülme Mel. Bu bir hazine, tahmin bile edemezsin. Çok havalı. Muhteşem, harika. Mel aparatı çikolatasına taktı. Ha! Ama hiç akan çikolata yok. Daha zeki olmalısın baby. Bekle. Çikolata! Böyle bir şey kimin aklına gelirdi ki? Çikolata sürprizi çikolata banyosuna dönüştü. Söylediğimi geri alıyorum. Hiçbir şey imkansız değildir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu bölüm sizi bizim kadar eğlendirmiştir. Çünkü biz bu işe bayılıyoruz. Lütfen abone ol ve beğenmeyi unutma. Sonraki sefere kadar barışla kal.